Evet arkadaşlar, perde isimlerini saydım ben size. Kaba çargâhtan tiz nevaya kadar tamamen doğal sesler, yani altere edilmemiş seslerdi onlar. Ama şimdi aşağıdaki fa diyezin adı Irak perdesiydi. Yukarıdaki onun bir oktavının adı Eviç perdesiydi. Irak, Eviç. Irak, Eviç. Ondan sonra bir komalık si'mizi, yani buselik bir koma olursa segah perdesi oluyor. Buselik 4 koma olursa dik kürdi oluyor. Efendim, yani buselik dediğim si natürelden bahsediyorum ve tekrar si natürel 5 komalık olursa da 5 komalık olursa kürdi oluyor, 4 komalık olursa dik kürdi oluyor, 1 komalık olursa segah oluyor, natürel olursa buselik oluyor. Si perdesinden bahsediyorum. Bu da bitti. Şeyimiz vardı, do yani çargah perdesi diyez alırsa Nim Hicaz perdesi oluyordu. Bu kadar da yeter. Yani size demek ki Irak, Eviç, Buselik, Segah, Dik Kürdi, Kürdi, Nim Hicaz, bir de yukarıdaki fa bir koma olursa dik acem perdesi oluyordu karşımıza çıktığı için onu da söylüyorum. Bir de bunları bilmenize fayda var. Tamam mı arkadaşlar?